Sultan II. Abdülhamit Han, Devlet ve Memleket Görüşlerim, yazar Atilla Çetin. Sultan II. Abdülhamit Han'ın saltanatı döneminde yaşanan pek çok hadise hakkındaki görüşlerine yer verilen eserdeki her bir vesika, Sultan Abdülhamit'in gerçek bir siyaset dehası olduğunu ispat ediyor. Batı'da Siyasal Düşünceler Tarihi Yeni Çağ. Yazar Mete Tunçay. Mete Tunçay'ın Batı'da Siyasal Düşünceler Tarihi adı altında derlediği ve eski ve Orta Çağlar, Yeni Çağ ve Yakın Çağ'dan oluşan 3 kitaplık dizisinin bu cildi, Batı'ya yönelmiş çağdaş Türkiye'yi anlamak için kapsamlı bir başvuru kaynağı. Osmanlı Hanedanı Üstüne İncelemeler. Yazar İsmail Hakkı Uzunçarşılı. Osman Gazi'den II. Abdülhamit'e kadar Osmanlı Hanedanı mensuplarının hem özel hem kamusal kimliklerine ilişkin kısalı uzunlu 30'u aşkın incelemeyi bir araya getiren eser, 600 yıl boyunca hanedanın yaşadığı değişimleri gözler önüne seriyor. Balkan Savaşı. Yazar Aram Andonyan. Balkan Savaşı'nın sürdüğü tarihlerde İstanbul'da bir gazeteci olarak iç ve dış kaynaklardan yararlanıp yabancı ajans, gazete ve dergilerle bağlantı kurarak olayları yaşayan Andonyan'ın bol fotoğraf ve haritayla zenginleştirdiği eser bir döneme ışık tutuyor. Vietnam Günlüğü. Yazar Mehmet Ali Aybar. Eser, Amerika Birleşik Devletleri'nin Vietnam'da işlediği savaş suçlarını araştırmak amacıyla oluşturulan Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'nin Tahkikat Komisyonu'yla yaklaşık bir ay incelemelerde bulunan Aybar'ın tuttuğu günlükler ilk defa okuyucuyla buluşturuluyor. Türkiye'de Popüler Tarihçilik 1908-1960. Yazar Ahmet Özcan. Türkiye'deki popüler tarihçiliğin yüzyılın başlarından 1960'lara kadarki gelişimine yakından bakan eser, bu alanın beslendiği geleneklerden beslediği akademiya ile olan ilişkisine kadar kimi önemli boyutları tartışmaya açıyor. Aydınlar Yüzyılı. Yazar Mitchell Winnock. Eser, yaşayan sinemaların dışında aydın deyiminin ortaya çıktığı Dreyfus olayından itibaren Sartre ve Aron'un ölümüne kadar yüzyılın aydınlarını ve tarihini okuyucuya sunuyor. John Stuart Mill, yazar Nicholas Capaldi. 19. yüzyılın en etkili İngiliz filozofu ve örnek bir Victoria dönemi entelektüeli John Stuart Mill'i derinlemesine inceleyen eser, bu önemli düşünürün liberalizmi ele alış biçimine ışık tutuyor. Tarihi fotoğraflarıyla Efes-Selçuk. Yazar Nezih Başgelen. Eser, Batı Anadolu'nun önemli tarihi yerleşimlerinden Efes Selçuk ve anıtlarıyla ilgili Tremaux, Svoboda, Bonfils, Rubelin, Seba and Joaillier ve Crickle'ın 19. yüzyılın ikinci yarısına ait erken dönem fotoğraflarını okuyucuyla buluşturuyor.